Politikalarına karşı emek, barış ve demokrasi mücadelesini sahipleniyoruz. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz günü Nazilerin Polonya'yı işgaliyle başlayan insanlık tarihinin en acımasız, en kanlı ve en kirli savaşı olan, büyük çoğunluğu siviller olmak üzere milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlanan İkinci Dünya Savaşı'nın üzerinden seksen altı yıl geçti. Emperyalizmin bu kanlı paylaşımında en az yetmiş milyon insan yaşamını yitirdi ve o dönem dünya nüfusunun yüzde üçüne denk gelen bu kayıpların tamamına yakını emekçi ve yoksul insanlardı. Aradan geçen bunca zamana rağmen emperyalistler daha fazla kar elde etme adına sermaye ihracına, tekelleşmeye, silahlanmaya hız kesmeden devam ediyorlar. Finans kapitalizmi ve sanayi kapitalizmi neoliberal politikalar eliyle sınırsız sömürüyü derinleştirmeleri yeni çatışmaların ve savaşların önünü açıyor.
Savaşa değil, halka, bütçe.
Savaşa değil, halka bütçe. Savaşa değil, halka bütçe. Savaşın olduğu ülkelerde insanlığın tüm kazanımları yok edilirken yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde kadınlar ve kız çocukları köle pazarlarında satılmakta, tecavüz, işkence, mal varlıklarına el koyma, talan ve doğa katliamları işgalci güçlerce yaygınlaştırılmaktadır. Savaşın çıkmasına hiçbir rolü olmayan coğrafyanın emek yoksul hakları zorla yerlerinden edilerek sürgün yollarında tarifsiz acılar yaşama, sığındıkları ülkelerde insanlık dışı şartlar ile yaşayan ölüler halindedirler. Ülkemizde de silahlanmaya ayrılan paylar her yıl kadar devam etmekte. Alt emperyal yayılmacı heveslerle ülkemiz belirsiz maceralara sürüklenmektedir. Stratejik derinlik adına giren bazı kirli ilişkilerin ülkemize de vekalet savaşı yürütülenler arasına girme neden oluyor.
Aşi, azadi.
Öte yandan A K P M H P bloğu iki bin on yılından sonra beş günlüğüne ilan ettiği iki bin on sekiz Temmuz'una kadar uzattıkları ve sonrasında ise fiilen devam ettikleri OHAL uygulamalarıyla Ülkeyi yönetiyorlar. Kamu emekçileri adeta savaş açan A K P iktidarı bir Eylül iki bin altı gecesinde yayınladığı altı yüz yetmiş iki K H K ile sorgusuz sualsiz şekilde elli sekiz yüz yetmiş kamu görevlisini ihraç etti. on dokuz Mart ve sonrasındaki siyasi onlarda o gibi yoğun gözaltı tutuklamalarla, antidemokratik uygulamalarla, özellikle de laiklik karşıtı gerici kuşatmaya var olmaya çalışıyorlar.
Çocuğun gördüğü düştür barış, ananın gördüğü düştür barış. Ağaçlar altında söylenen sevda sözleridir barış. Kitaplık yapıldığı zaman hapishaneler, gecenin kapı kapı dolaştığı zaman bir türkü ve dolunay tap yüzünü gösterdiği zaman bir bulutun arkasında.
Kadınlar savaş istemiyor. Barış hemen şimdi. Barış hemen şimdi.
Dünyada ve ülkemizde bir Eylül savaşa karşı barış ve demokrasi taleplerinin yükseltildiği bir gün iken geldiğimiz siyasi ve ekonomik zeminde ülkemizde kan ve gözyaşı bir sonuç üretmeyen savaş, şiddet bu politikalarda ısrarın bedelini evler ve ezilenler olarak ülkenin yüzde doksan dokuzu ödemektedir. Ekmeğimize, geleceğimize, aşımıza, ormanımıza, suyumuza göz dikenler ile halkların bir arada yaşama ifadesini hedef alanlar kalan yüzde birlik sömürü odaklarıdır. Savaştan nemalananlar ile emekçileri açlık ve yoksulluğa mahkum edenlerin aynı çıkar çevreleridir. Başta Orta Doğu olmak üzere savaş ve militarizmin, emperyalizmin tüm yıkıcı işgaline karşı ancak tüm ezilen halkların ve emekçilerin kendi özgür iradesini, taleplerini ifade etmek güvence altına alınacağı demokratik düzenlerin bu coğrafyada kalıcı sağlayacağını biliyoruz. Dolayısıyla barış ve demokrasi talebi emek ve demokrasi güçleri için ekmek ve su kadar temel ihtiyaç haline gelmiştir.
Nehirde, denize, özgür Filistin.
Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin!
Bizi aşıtı.
Bizler kurulduğumuz günden bu yana sadece kamu emekçilerinin ekonomik hakları için değil, aynı zamanda savaşa karşı ve demokrasinin örgütlü sesi olmanın onurunu taşıyoruz. Bugün bu tarihsel kavşakta yüreğimizden derin acılar bırakan çatışmalı dönemin tekrarlaması adına devam eden sürecin emek, barış ve demokrasi lehine halkların kardeşliğini ve bir arada yaşam zeminini güçlendirecek şekilde kalıcı barışla sonuçlanması için çaba vermeye, süreci sahiplenmeye devam edeceğiz. Bizler barış ve demokrasi mücadelesinin top, toplumsallaşması için sendikal sorumluluğunu yerine getiren emek ve demokrasi ile birlikte hareket ederek sürece aktif dahil olacağız. Biz kalıcı bir barışın halkların doğrudan katılımı ve emek eksenli bir mücadele hattıyla mümkün olacağı gerçeğiyle hareket eden bir emek örgütü olarak sürecin sadece parlamentoya sıkıştırılmayan demokratik kitle emek, meslek örgütlerinin de sözünü kurabildiği bir demokratik işleyişle toplum birlikte açık ve şeffaf şekilde paylaşılarak ilerlemesini önemsiyoruz. Bizler bir Eylül Dünya Barış Günü vesile tüm saldırılara, savaşlaştırılmaya, tek tip yaşam tarzı dayatmalarına karşın ısrarla ve örgütlü, kararlı bir şekilde mücadele ediyoruz. Dünyada, Orta Doğu coğrafyasında ve ülkemizde barışı savunmaya devam edeceğiz. İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıcı mirasının önünde emekçilerin ve ezilen halkların sermaye tarafından cephelere sürülmesine ve yok edilmesine izin vermeyeceğiz.
Bir gün değil, her gün barış.
Bir gün değil, her gün barış. Bir gün değil, her gün barış. Adaletin, eşitliğin, özgürlüğün, laikliğin, dayanın insanca bir ama kalıcı hale geldiği bir dünya ülke kuruluna kadar barış mücadelesinden bir an olsun vazgeçmeyeceğiz. Emekçilerin savaşa karşı demokrasi barış için birleşmek dışında başka bir seçeneği yoktur. Çünkü demokrasiyi kazanmak, Kürt sorununun barışçıl temelde ve eşit haklar temeline çözüm kavuşması, yaşların özgürce yaşanabilmesi, emekçilerin hak arayışlarının ve tüm engellerin kaldırılması ve gerçek anlamda demokratik bir tür atılması hedefine bir adım taşınması demektir. Türkiye halklarının yıllardır özlem bu silahların tamamen demokratik siyasetin konuşulduğu, halklar arasında barış ve kardeşlik duyguları güçlendiği bir ortamın yaratılması gerekmektedir. Bugün silahların susması ve şiddetin sona ermesi, savaştan beklentiler olan barış düşmanı dışında toplumun tüm kesimlerinin ortak beklentisi haline gelmiştir.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Savaşların, işgallerin yoğunlaştığı, farklı milliyetlerden ve mezheplerden halkların birbirine kışkırtılmaya çalışıldığı bugünlerde emekçilere düşen ülkenin göz göre göre savaş politikalarının içine çekilmesine karşı emek, barış, demokrasi mücadelesini yükseltmek, her türlü baskıya ve zorba yönetim anlayışına direnmek olmalıdır. Silahların ve savaş konuştuğu yerde ne barış ne de özgürlükten söz edilebilir. Savaşa ve ölümlere karşı herkesi demokrasi ve barış için ortak, ortak mücadeleye çağırıyor. Türkiye ve dünya halklarının bir Eylül Dünya Barış Günü'nü kutluyoruz.
Yaşasın barış!
Yaşasın barış! Yaşasın barış!
Bizi aşiti! Kadın, barış, özgürlük!
Kadın, barış, özgürlük! Kadın, barış, özgürlük!
Siz aşiti! Azadi! Kadınlar savaş istemiyor!
Kadınlar savaş istemiyor. Kadınlar savaş istemiyor.
Barış hemen şimdi!
Barış hemen şimdi. Barış hemen şimdi. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılan herkese teşekkür ederiz.